Herkese selam arkadaşlar. CRYPTO ONLINE YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BITTWORLD isimli platformu inceleyeceğiz. Kullanımı ve avantajları hakkında konuşacağız. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ana sayfaya girdiğimizde bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor arkadaşlar ve benim dikkatimi sitenin tam orta kısmında bir lisans dikkatimi çekiyor. BITTWORLD arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri M S B lisansına sahip ve dünya çapında bir milyondan fazla kayıtlı kullanıcısı olan merkezi bir kripto para borsası. Aynı zamanda kendi token'ı BitToken'da bulunuyor. Az sonra bunun incelemesini de yapacağız. A I Staking ve ödeme konusundaki avantajlarına da değineceğiz arkadaşlar. Slogan olarak baktığımızda sadece zaferleri değil tutarlılığı da destekliyoruz şeklinde bir slogana yer vermişler ve Trade Now seçeneğine tıklayarak işlem yapmaya başlayabiliyorsunuz. Fakat öncesinde sol üstte bulunan kategorileri inceleyelim. Spot, A I Staking, Up Down, Kart, Web dört ve Telegram şeklinde farklı sekmeler bulunuyor. Spot bölümüne tıkladığımızda bizleri klasik bir kripto para borsası karşılıyor arkadaşlar. Buradan dilerseniz market emriyle, dilerseniz limit emriyle alım satım yapabiliyorsunuz. Sol taraftan arkadaşlar dilediğiniz kripto parayı seçebilirsiniz. BitToken'ı da burada görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Ekim ayında listelenen bir projeydi. Geçtiğimiz ayın başında bir listeleme yaptı ve güzel bir yükseliş yakaladı. A T H noktasına baktığımızda çıkış fiyatından yaklaşık dört x daha yukarıda olduğunu söyleyebilirim. Ve BitToken arkadaşlar piyasaya çıktığında bu şekilde bir hype yaratmasının sebebi elliden fazla borsayla bir anlaşma yaptı ve elliden farklı borsada aynı anda bir listeleme yapıldı. Bu şekilde güzel bir yükseliş yakalanmış oldu. Sol üstteki menülerden A I Staking seçeneğine tıkladığımızda bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Bu bölüm üzerinden staking yapabiliyorsunuz. Fakat buradaki fark A I Staking, yani yapay zeka destekli arkadaşlar burada yapacağınız stake işlemleri. Yatırmış olduğunuz U S D T'ler otomatik olarak Bit token'a çevriliyor ve bu Bit token'ları da yapay zeka alım satım yaparak kar elde ediyor ve sizlere belli bir stake geliri veriyor. Üst bölümden up down bölümünü tıkladığımızda arkadaşlar bizleri bu şekilde farklı bir ekran karşılıyor bu sefer. Burada yapmanız gerekenler çok basit. Dilerseniz bir dakika, dilerseniz üç dakika, dilerseniz de beş dakikalık grafiklerde Bitcoin fiyatının nerede olacağını tahmin etmeniz gerekiyor. Yüksek risk içeriyor tabii ki, bu tarz bir işlemi hiçbir şekilde önermiyoruz takipçilerimize. Fakat izlemesi gayet keyifli geldi şu an. Dilerseniz buradan izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Bitcoin fiyatı çizgiye geldi. Şimdi tekrardan buraya geldiğinde başlayacak, burada bitecek. Bu şekilde ilerliyor. Her dakika tahmininizi yapabiliyorsunuz. Ve sizlere kart bölümünden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Web üç ödeme uygulamalarını daha iyi entegre etmek için BITTWORLD dijital para birimi ödemelerini desteklemektedir. Kullanıcılar çevrim dışı fiziksel kart başvurusunda bulunabilir ve Bitcoin, Ethereum, Solana ve U S D T gibi yaygın para birimlerini satın alımlar için yükleyebilir. Böylece tek bir kartla tüm dünyada işlem yapabilirsiniz. Mastercard'ı da destekleyen bir kartı bulunuyor. Burada Apply for Card seçeneğine tıkladığınızda arkadaşlar kart başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Burada gerekli bilgilerinizi gönderiyorsunuz ve kartınız size, fiziksel kartınız geliyor. Burada Manage Card bölümünden de başvurunuzu kontrol edebilirsiniz. Ve Web dört bölümünden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tıkladığımızda bizi bu şekilde bir siteye yönlendirdi. Bu da arkadaşlar şu an Güneydoğu Asya'da geniş bir kullanıcı tabanına sahip bir platform. Burada birçok kullanıcısı bulunuyor Güneydoğu Asya bölümünde. Bu da BITTWORLD borsasının D E X'i arkadaşlar. Dilerseniz buradan C E X bölümüne tıklayarak tekrar C E X'e dönüş yapabilirsiniz. Yani hem bir D E X hem bir C E X anlamına geliyor BITTWORLD. Telegram bölümüne tıkladığımızda arkadaşlar bizleri Telegram adreslerine yönlendiriyor. Aklınıza takılanları buradan adminlere sorabilirsiniz veya yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere BITTWORLD projesinden bahsettim. Proje ile ilgili aklınıza takılanları yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce bu videonun herhangi bir yatırım tavsiyesi içermediğini sizlere tekrardan hatırlatmak isterim. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.